Süper amatör küme A grubu karşılaşması. Playoff atışı. İçeri doğru gönderilen top döndü. Hakkan'ın vuruşu az farkla out oldu.
Galip geldikleri karşılaşmalarda mağlup sayılarak başladılar. Hükmen mağlubiyet aldılar. Geçen yıldan cezası bitmeyen oyuncular birer oyuncu oynadığı için her iki takım da hükmen mağlup olmuştu. Penaltı noktasını gösterdi. Fırat Kaçmaz bu pozisyonda kim var bakıyoruz. Berat sanıyorum. Evet, Tarsusgücü'nün kaliteli ayağı diyelim. Berat. Berat ters köşeye gönderdi topu. Takımını bir sıfır öne geçirdi Tarsusspor karşısında. Hulusi mücadelesinde Hulusi galip çıktı. Hulusi'nin pası Hak'tan geldi sol taraftan. Sıyrıldı rakibinden, tehlikeli bir şekilde gelişiyor atak. Berdan'a doğru Ümit kaçırdı elinden. İlker bıraktı. Alper vurdu. Orada Oğuz çizgiden çıkarttı kafayla. Şimdi Berat. Berat'ın pası Hak'tan geriden çıktı sanıyorum. Oyun sürdü. Ramazan Altun, Berat, Berat'tan Alper, Alper'in pası. Şimdi döndü tekrar Alper'in önünde kaldı Alper. İyi bir vuruş gelmedi Alper'den, out oldu. Eser'in pası güzel. Murat Benli, Murat. Murat sıyrıldı ceza alanı içerisinde. Penaltı. Bu sene tüm atışları gole çevirdi Erhan. Yine topun başında kalede de deneyimli bir isim Nedim var ama bu kez farklı bir penaltı attı Erhan. Eşitliği sağladı. Tarsusgücü bir, Tarsusspor bir. Beğeni atarlar, atarlarsa seviniriz. Oğuz. Şimdi hemen kullandı Berdan. İlker tehlikeli bir atak. İlker içeri doğru bıraktı, gol pozisyonu. Alper. Bu önemli pozisyonu kaçırdı Alper. Yener. İçeri doğru gönderdi top. Şimdi gol pozisyonunda Berat. Berat direkt gol oldu Berat. Güzel bir gol Tarsusgücü'nden. Alper'in içeriye doğru gönderdi topu orada. Bir Tarsus güçlü oyuncu Berdan mıydı? İndirdi ee, sanıyorum. Ee, Berat da kendisini ve takımın ikinci golünü attı. Trying to learn. Huh? What's his name?
Seni bir tehlikeli atak. Hak'tan. Hak'tan şimdi yerde kaldı. Oyna dedi Fırat Kaçmaz bu pozisyonda. Ve Alper Yener itirazlar üzerine sarı kartı gördü. Penaltı itirazı geldi Tars güçlü oyunculardan. Ama bana sanki penaltı gibi geldi açıkçası. Bakacağız ama bir şut geldi o Erhan'dan, out. Ramazan kullandı sol tarafa doğru. Emirhan güzel indirdi pası Hak'tan. Hak'tan sağ tarafa döndü. Oyunun yönünü değiştirdi. İçeri doğru gönderilen top şimdi Berdan. Arkasında Mami. Berdan geriye döndü. Alper. Alper'in pası Berat. Tehlike var. Berat aldı. Soluna vurdu Ümit. Ümit iyi çıkarttı. Şimdi Hak'tan, Hak'tan sıyrıldı rakibinden. Ceza alanı içerisinde ortası biraz yüksekten gidince Alper dokunamadı bu topa, out oldu. Tehlikeli bir atak. Alper, Alper, Alper vuruşu, Sarp kapattı orayı. Araya. Şimdi Hulusi Emre'den Berat, tekrar Emre. Şimdi iyi bir pas geldi İlker'e. İlker götürüyor. Sağ taraftaki boşlukta Berdan'ı gördü. Berdan, Alper offside mi? Değil dedi Kazım Alper. İçeri doğru gol oldu. Hulusi tamamladı. Alper'in asisti, Hulusi'nin golü. üç bir öne geçti Tarsusgücü bu golle. Ümit geldi kaleci. Ümit uzun bir top. Emre karşıladı bu topu. Şimdi Erhan Kılınç. Erhan'ın pası Hasan Can. Ondan Yunus. Yunus ceza alanına girdi. Yunus ayakta kaldı. Çevirdi. Havalanan top. Nedim. Erhan. Erhan pas denedi. Şimdi vuruş mükemmel çıkarttı. Orada Ahmet Özkan'ın vuruşu. Nedim Gizlem harika şekilde çıkarttı. Korner oldu pozisyon. Erhan ortasını yaptı. Erhan Nedim yumrukladı. İçeri doğru gönderilen top. Oyna dedi burada. Fırat Kaçmaz. Out oldu.
Yerini bulsun
Bulmadı. Şimdi Mami. Mami'nin pası. Şeref bıraktı. İçeri doğru gönderilen top Emre çevirdi. Özgür bıraktı Erhan'a. Erhan'dan sağ tarafta Yunus Kabak. Yunus'un ortası. Nedim çıktı aldı topu.
Take, take Chicho and uh, smaller, smaller, small.
Nedim.
Chicho, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasıl maç? Güzel mi?
Evet güzel.
Ee, kim daha iyi oynuyor sence?
Bence Tarsusspor daha iyi oynuyor.
Tarsusspor daha iyi oynuyor. üç bir mağlup. Nasıl oluyor bu Çiço ya?
Bilmiyorum.
He? Bence Tarsusgücü daha iyi oynuyor bugün.
Bilmiyorum.
Motivasyonu yüksek.
Evet ama
Sen, senin peki maçlarda iyi motive oluyor musun Çiço?
evet.
Razak? Do you love, do you love Çiço? Ha, Çiço'yu Razak da seviyormuş. Gördün mü?
Ben de seviyorum.
Ya herkes seni seviyor Çiço. Niye öyle?
Bilmiyorum.
Çok şekersin, tatlısın değil mi ondan mı? Ama iyi de futbol oynuyorsun değil mi?
Evet, teşekkür ederim. Evet.
Hmm, hadi bakalım. Yarın finale bekliyoruz, mini futbol finaline.
Tamamdır.
Gelecek mi?
Geleceğim.
Tamam.
Hocam kimle kim oynayacak?
Aura F C Altun City.
Ha biliyorum.
Eser'in ortası. Şimdi ceza alan dışarısına çıkarılan top. Mami. Mami'nin pası yetişebilecek mi orada? Nedim sağ taraftaki boşluğa doğru gönderdi. Orada araya giren Ahmet Özkan topu içeride tuttu. Pasını da verdi. Şimdi Murat Benli gitti. Rakiplerin üstüne ancak takıldı top. Erhan'ın vuruşu. Temas artı yan filelerden sıyırdı çıktı top. Korner.
Emre Yıldız. Emre'nin gönderdiği top. Hulusi bıraktı. Şimdi
Gol pozisyonu, içeriye doğru bir pas Oğuz. Ahmet Nur içeri doğru gönderdi. Kendisi vurmayı düşünmedi. Attırmayı düşündü ama Oğuz iyi kapattı orayı. Değil mi?
Evet.
Güzel kapattı defans.
Evet.
Peki Ahmet Nur'un yerinde olsan bu pozisyonda ne yapardın sen Çiço?
Vurmuş gibi yaparım, kaleye vururdum.
Değil mi? Önce bir fake atardın.
Evet. Evet.
Sonra boşluğa bırakırdın öyle mi?
Evet.
Aferin. Aferin Çiço. İşte bu senin farkındalığın oluyor. Değil mi?
Evet.
<laughs>
Ümit abi, Ümit abi sola sola gitmeyi çok belli etti.
He. Bir fake atardın, boşaltırdı değil mi orayı?
Evet.
Aferin sana. Alper Yener'in ortası, Berdan'ın vuruşu out oldu. Biraz Çiço anlatsın bakalım maçı nasıl anlatacak. Evet Çiço, bir deneme yapalım seninle. Anlat hadi maçı.
Ben isimlerini bilmiyorum ama.
Ahmet Özkan, bu Hak'tan.
Tamam.
Söyle şimdi. Eser.
Eser abi.
Evet.
Eser abi. Topu hala kendisinde Eser abi iyi bir pas.
Ahmet Özkan'dan.
Ahmet Özkan abi.
İleri doğru gönderdi. Emre Yıldız var şeyde kademede.
Evet. Kullandı. Emre abi.
Erhan.
Erhan abi. Erhan abinin pası.
Oğuz.
Oğuz abi. Oğuz abi şık hareketler. Oğuz abi kaptırdı. Şimdi Tarsusgücü'nün hata. Ters gücü gidiyor.
Alper Yener.
Alper yerde.
Alper Yener.
Evet. Fal.
Faul verdi burada Fırat Kaçmaz. Hulusi'nin hareketini faul olarak değerlendirdi.
Evet. Ben Murat abi top alarak Murat abi şut düşündü.
Ahmet Özkan.
Ahmet Özkan bir fake. Yunus abi, Yunus abi. Yunus abi, Yunus abi top alarak kendisinde Yunus abi pas.
Fırat Kaçmaz'a çarptı top hakeme. Ne oluyor bu pozisyonda?
Hava atışı, hakem atışı.
Hava atışı, hakem atışı.
Evet.
Kime vermesi lazım sence topu?
Tarsusspor. Şey, beş Oğuz abi.
Oğuz.
Oğuz abinin ortası Şeref abi.
Şeref indirdi.
Şimdi Murat, Murat abi yana filelerde.
Gol pozisyonu. Murat. Murat missed the goal.
A- altın fırsat kaçtı.
Kaçırdı golü Murat. Altın fırsat kaçmış. Öyle Oğuz sakatlandı. Emre Yıldız sırtını aldı. Oğuz'u çıkarıyor. Centilmence bir davranış. Daha önceki yıllarda birlikte aynı takımda da oynamışlardı. Oğuz.
Berkan abi oyuna girecek. Alper Yener topun başında. Alper abi kısa. Ahmet Nur abiye kısa düşündü. Yunus abi kafayla uzaklaştırdı.
Berat.
Berat abi bir hareket orta. Şimdi orada vuruşu Ümit abi. Bravo Ümit abi.
Alper'in vuruşu döndü değil mi?
Evet.
Ümit abin kurtardı öyle mi?
Evet.
Bravo Ümit abi dedi. Yalnız burada bir taraflı bir anlatım var gibi geldi bana. Olsun de. Değil mi?
Olsun evet.
<laughs>
Yok bir şey ben.
Yunus mu o?
Hayır.
Muhammed Nuri'ydi o ya. Yeni giren çocuk.
Evet. Var.
İçeri doğru orta.
Orta yine kaleci.
Nedim gizlen.
Nedim abi yine kurtar.
Ahmet Nur.
Ahmet Nur. Top alırken Hulusi.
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 Emirhan.
Emirhan. Abi Emirhan abi. Pası Ah- Ahmet Nur'a.
Ahmet Nur.
Ahmet Nur. Ahmet Nur'un pası Emir.
Hulusi. Hulusi.
Hulusi. Hulusi sürüyor topu. Hulusi gidiyor. Hulusi. Top alırken sen Hulusi or içeri düşündü.
İçeri doğru. Alper Yener.
Alper Yener vuruşu Ümit abi. İkinci pozisyon Eser abi çıkartıyor taraftan topu.
Süpersin Çiço. <laughs> Evet. Ahmet Nur.
Şimdi Ahmet Nuri. Ahmet Nur.
Berat.
Ahmet Nur yerde. Berat avantaj avantaj verdi hakem.
Berdan.
Berdan. Berdan kaleyi düşündü Ümit abi. Abi uzaklaştırdı. Şeref abi orada. Berat'tan Alper, Alper abi. Top alırken sıra Alper abi. Alper abi. Alper abi müthiş pas.
Ahmet Nur. Ahmet Nur.
Ahmet Nur pas atmayı düşündü top ağlarda Berdan.
Berdan. Berdan. Berdan. Berdan Balık.
Berdan balık attı.
Güzel bir atak.
Evet.
Skor dört bire geldi.
Skor dört bir. Tarsus gücünün üstünlüğü var.
Çok güzel anlatıyorsun Çiço.
Teşekkür ederim hocam.
<laughs>
Numara yerde.
Mami.
Mami abi.
Emirhan.
Faali Emirhan abi kullandı. İyi bir yere.
Alper.
Alper offside.
Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Offside. Orta. Eser abi uzaklaştırdı. Şimdi orada Mami abi. Mami abi şık hareketler Mami abiden. Özgür abi yerde faul. Berat'ın faul. Alper abi bekledi. Alper abi kanada doğru Mami abi. Şimdi Yunus abi. Yunus, Yunus abi sürdü. Yunus abi. Yunus Hoca. Yunus. Yunus. Ahmet Nur.
Ahmet Salih.
Ahmet Salih. O, offside.
Hulusi offside.
Hulusi offside.
Kritik bir bayrak.
Kritik bir bayrak.
<laughs> Offside mi sence?
Evet hocam. Abi. Ramazan Altun.
Fenomen.
Ramazan fenomen.
<laughs>
Ramazan. Alper Yener'e doğru yollamak istediği taç.
Burada mı?
Evet.
Hı?
Evet. Ama diğer tarafta.
Hı. Gol pozisyonu. Bir dokunuş geldi orada.
Çekişme var top ağlarda. Beş bir
Yine yine Berat. Berat takımının beşinci golünü attı. Son saniyelerde ve karşılaşma beş bir Tarsusgücü'nün üstünlüğüyle sona erdi.
ve bitti. Maç.
Beklenmedik bir skor gerçekten. Ama Tarsusgücü bugünkü mücadelesiyle de galibiyeti hak etti açıkçası. Ee, iyi günler sevgili spor severler. Ee, yayında görevli Çiço, e, Razak ve ben Uğur Sandal hepinize en güzel günler diliyoruz. Öyle mi Çiço?
Evet.
Ne diyorsun seyircilere?
Seyircilere çok güzel günler diliyorum. Mutlu seyirler. Bay bay.
<laughs> Razak, do you wanna say anything to spectators?
Oh, uh, and the match was so good because both teams were playing well, and I like how the tempo was, and uh, the supporters was cool.
İki takım da iyi diyor. Tempoyu beğendim diyor.
Everyone is cool, and yeah, good luck, good luck to Tarsusspor uh, and Tarsusgücü.
Ya ya we wish good luck, ha? Ee, Tarsusspor and Tarsusgücü. Ya. Okay. İyi günler sevgili spor severler.